Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle e, önceden daha sık videolar atıyordum. Artık sık video atamıyorum çünkü e, bazı problemler var. Hem sağlık problemi hem kardeşimle alakalı problemler yaşıyorum bu ara. Kardeşim büyük bir kaza geçirdi. Onunla ilgileniyorum. İşte arabaydı vesaireydi, ıvırdı zıvırdı, onlarla ilgileniyorum. Yani çok kötü bir hafta geçiriyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani sürekli video atamamamın sebebi bu. Bayağı kötü bir hafta geçiriyorum hem de. Ee, bugün hani e, genel bir video çekeyim dedim sizlere. Kısa bir video. Bugün üzücü bir haberim var sizlere arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlayayım, on iki numarada. Şu erkeği görüyorsunuz arkadaşlar. Bu erkeğin ayarında bir tane e, dişi kuşum vardı yanında. Önceki videolardan bilirsiniz. O kuşu maalesef kaybettik. Yerine salmadan böyle bir dişi vardı. Yeni kızmaya başlayan arkadaşlar. Yeni yeni e, kızıyor. Onu bıraktım arkadaşlar buraya. Onun dışında bazı yuvalıklardaki yumurtalarım komple boş çıktı. Mesela on üç numara. Bu çiftin e, altı tane yumurtası vardı bu, bu erkek. Eşini de göstereyim şöyle. Eşi de şu arkadaşlar. Eşi de bu. altı tane yumurtası vardı. altısı da boş çıktı. Sabrettim dolar dedim ama maalesef dolmadı. Bunu göstereyim. Sonra e, şurada benim titrek bir dişi kuşum vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun yanında eşti. Maalesef onu kaybettik. Yerine bu griyi attım ve bayağı iyi anlaştılar. Direkt hani dişi yuvaya girmeye başladı. Birbirini besliyorlar. Gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra şu yirmi üç numarada çok beğendiğim bir dişim vardı arkadaşlar. Şunun eşi de böyle bir sarının eşiydi arkadaşlar. Bunu kaybediyorum arkadaşlar. Gerekli ilaç tedavisine başladım. Gerekli ilaçları falan veriyorum. Gördüğünüz gibi ama kuş rahatsız, e, kuruyor, zayıflıyor. Gözlerinin etrafının rengi değişti. E, kuş bayağı halsiz. Yem de kırıyor ama bilmiyorum, e, yani düzeltmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yapacağım. Şurada iki tane bir yavrum var. Göstereyim şöyle kuşum. Birkaç tane yavru kaybettim. Yani bunların hepsi üç gün içerisinde gerçekleşti arkadaşlar.
Kötü bir haftaydı. Kuşlarımız da e, nazara mı geldik artık, ne yaptık? Instagram'a bayağı video attık yavruların. Artık göz mü değdi, ne yaptı bilmiyorum. Ama e, bu hafta benim için gerçekten kötü bir haftaydı arkadaşlar. Umarım daha güzel bir ilerleriz. Tabi üretim varsa ölüm var arkadaşlar. Bunu kimse engelleyemez. Bunun önüne kimse geçemez. Üretim varsa ölüm illaki olur. Ama hayırlısı bakalım arkadaşlar. Ama yani üç tane kuş kaybetmek de kötü. Hele de böyle bir kuşu, gördüğünüz gibi bu jumbo vasıflı bir jumbo. Çoğu jumbo da diyebiliriz. Yani kaybetmek gerçekten kötü arkadaşlar. Ben de hani hem kanal videosu kalmasın hem de hani neden video atmadığımı size açıklayayım dedim. O yüzden böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Ee, videoyu beğenip destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü sizin desteklerinizle kanalım daha da büyüyecek. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.